Merhaba arkadaşlar, ben İlayda. Bugün sizlerle yirmi videodayız. Rabia'nın hesabını ekledim. Evet. Falan dermişim. Salak. Biz mi burada Minecraft mı oynuyoruz?
It's time to strap our boots on. This is a perfect day.
Salak. Biz mi burada Minecraft mı oynuyoruz?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Hediye açma videosundayız.
yanımda evet.
İlayda var. Ben varım, merhaba.
E, İlayda'nın hesabı engellediği için şu anda da Miley Miley Fan İlayda. Evet. Bu hesapta gösteriyorum şu an zaten.
Evet, dur bir dakika.
Buraya yani eklerseniz seviniriz, değil mi?
Şu an ben dans ediyorum.
<laughs> Şimdi girelim profile. Hediyeler. Ee, Miley Fan İlayda. İlayda.
Efendim.
Teşekkürler.
Eyvallah. Lafım olur.
<laughs> Giyelim.
Ben neler yolladım bir bilsem var ya, ağzına açık kalır yani.
Menevsem. Teşekkürler. Teşekkürler Menevsem. Miley Fan İlayda. Teşekkürler İlayda.
Bir şey değil.
Bakayım ne yollamış. Hmm.
Benim bayağı param var.
Teşekkürler. Menevsem. Teşekkürler. on üç hediye gelmiş. Aslında az hediye ama çekeyim dedim yani.
Gece gece.
<laughs> Teşekkürler Menevsem.
Mallık. Vallahi mallık bize lan.
Aynen mallık. <laughs> Menevsem yine atmış. Teşekkürler. Çok seviyorum bu saçı. Seyit Saç. Galiba öyle. Seyige Sage.
Oha, S G dedin.
İngilizce sıfır sıfır sıfır.
Benim morali sıfır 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 sıfır.
Mev Mevray. Çok teşekkürler. Ee, bir dakika, yeni hediyeleri yine bakalım. Mali Fan İlayda.
Efendim.
İlayda teşekkürler.
Eyvallah. Ben sana ne yollamışım?
Hmm.
Ha, gözlük yolladım.
Hmm.
Yani o kadar ciks bir gözlük ki.
That girl ben. Aa, çok teşekkürler, saç çok tatlı. Ee, yes, Yesilim yüz iki. Yesilim kırk altı, ay, Yesilim kırk altının galiba yeni hesabı. Bu bu arada e, Yesilim, e, Yesilim kırk altıya da e, hediye atarsanız sevinirim. Çünkü o da istiyor yani. Çekmek gibi bir şey yani. Öyle nasıl desem. Teşekkürler.
Ay, aksesuarım gitti.
Kimin?
Benim eteğim gitti yani.
Kıyafet.
<laughs> Tartan Smart. Tartan Smart. Teşekkürler, çok güzel. <laughs> Yesilim, Yesilim kırk altı. Teşekkürler buradan çünkü ilk hediyeleri o attı. Evet. Ondan sonra İlayda, ondan sonra Menevsem, ondan sonra da Sage Sage galiba öyle birisi.
Ama ben beş leveldim. Yoksa ben ilk önce atacaktım.
Aynen. <laughs> Teşekkürler.
Şimdi görüyorsunuz yani dokuz levelim.
Ben yaptım.
Sağ olasın.
<laughs>
Bayağı param da var ha.
Teşekkürler. İsimleri fazla söylemek yani istiyorum ama bilmiyorum yani.
Ya.
Teşekkürler. Ee, son hediye. Yesilim, Yesilim kırk altı.
Videoda olduğunu bilmiyordum.
<laughs>
Vallahi bitirdiğini sanıyordum ha.
Ha.
Harbi.
Teşekkürler Yesilim kırk altı. <laughs> Bitti. Şimdi arkadaşlar, e, Miley an yani fan İlayda'ya istek gönderin ve ona yani, e, şey atın. Nasıl desem, imza verin ona. Çünkü e, bu e, şey ol, e, kalıcı bir hesap olacak. Yani engel gitse de kullanacaksın değil mi kanka?
Aynen.
İşte engel gitse de kullanacak, o yüzden yani level yükselsin istiyoruz. Bu yüzden ona hem hediye hem e, şey imza atarsanız, bir de looklarını falan beğenirseniz seviniriz.
Gerçekten ben de çok mutlu olurum.
Evet. Ve de İlayda e, video yükledi iki tane galiba bugün kanalına. Onları da bakarsanız seviniriz. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye. <laughs>
<laughs> Çok komik lan.
Cut my life into pieces. This is my last resort.